Arkadaşlar merhabalar Paris'ten. En sonunda korona beni de vurdu. Dikkat etmeme rağmen orama burama. Ama cebime dikkat etmedim. Cebimden vurdu beni. Buna da şükür tabii. Ya ben var ya, tarihi binamın arkasındaki tarihi taşlı yollarda yürürdüm de. Ya kitap da okuyorum bir yandan. Bir şeyler hep okuyorum. Bugün de okumam gerekiyordu. Çıkıntılar bazen dikkat edemiyorum. Zarar verici olabiliyor. Evimin hemen yanındaki bu güzel alanda yürüyeyim dedim. Çöpü attım. Yürüyüşe geçtim. Karşıma üç atlı, <laughs> üç bisikletli polis. Geldiler, monsieur dediler. Ben de selamun aleyküm abi, memleket nere falan. Türkiye'de bazen böyle yırtıyorsun. Garip bir memleket tutunca iltimas var ya. Çok da yaşadım. Ama ne Malatyalı ne İstanbullu ne de hanım memleketli olma ihtimalleri vardı. Ah ah. İşte olmadı arkadaşlar. O kadar diyorum ki je suis diyabetik. Benim kronik rahatsızlığım. Merhamet yok ya buralarda ya. Sonra diyorum ki bakın ben spor yapıyorum. Paris'te şu sokağa çıkma yasağında spor yapma izin var. Tamam, pantolonlu mantolonlu olabilirim. Ama ayakkabılarım spor <laughs> dememe rağmen arkadaşlar yemiyor bunlar ya. Neyse, bizim domuz yemememiz gibi. Sonra ya diyorum bak ben diyabet hastasıyım. Kağıdım var. Dışarı çıkma kağıdı vardı ama rakamı, tarihi, ah ah. Tarihi ayarlayamamışım arkadaşlar. Normalde şurada yürüseydim bu cezadan kurtulurdum. Benim yürüdüğüm yer. İlerisi taşlı yol arkadaşlar. Böyle güzel bir yer. Ama olmadı ve korona bana acı bir hatıra olarak kaldı. yüz otuz beş euro da az değil ha. Türkiye parası herhalde bin liradan fazladır. Evet, Paris'te dışarı çıkma yasağı devam ediyor. Yaşamadığın şeyi anlatma ilkesi gereği bizzat cezayı yedim arkadaşlar. Ee, teşekkür ederim şimdiden e, teselli temennileriniz için. Paris'ten Eyüp Ensar bildirdi.